Herkese merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Evet, başlıktan yanlış duymadınız. Tamamıyla estetiksiz cerrahi bir müdahale gerekmeksizin evinizde oturduğunuz yerden bir şey izlerken, bir şey yaparken ekstra olarak uygulayarak yüz şeklinizi değiştirebilirsiniz. Tamamıyla kendi yaptığım yöntemleri ve masajları sizlere göstereceğim arkadaşlar. Onun için bu kadar önemli ve bu kadar emek bir videoya da bir like kondursanız çok teşekkür ederim. Tüm arkadaşlarınızla da paylaşmayı unutmayın. Öyleyse hemen yüz hatlarımızı değiştiren masajımızın tekniğine gelelim. Öncelikle bunları doğal taşlarla yapacağız. Elimizle vesaire yapmayacağız. Elimizi burada doğal taşlarıyla yapacağımız masaja destek olması için kullanacağız. Çokça internette orada burada şurada görmüşsünüzdür. Doğal masaj taşlarımız. Bunun maalesef çok ucuza satılanları, bu pahalı değil. Ben bunun linkini aşağı ekleyeceğim, görebilirsiniz. Bunları sertifikalı almanız, garantili almanız çok önemli. Çünkü sürekli yüzünüze değdireceğiniz, sürekli masaj yapacağınız iki tane alet. Ondan dolayı mika olanlar var. Plastik, sert plastik yani olanlar var. Ucuz diye gidip onları almayın. Çok çok absürt fiyata satanlar da var. İşte biz doğal satıyoruz diyenler de var. Gidip onlardan da almayın. Bunun ikisini ben bayağı uygun bir fiyata aldım. Garantili sertifikalı olarak da geldi. Reklam yapmadığım için de marka ismi vermiyorum. Bakmak isteyen arkadaşlara link bırakmış olacağım. Şimdi çene kısmına gelelim. Kızlar genellikle çenelerini daha sivri olmasını ister. Erkekler ise daha böyle geniş bir çeneye sahip olmak ister. Ben biraz daha oval bir çene istediğimden dolayı yapacağım masajı size aktarıyorum. Öncelikle böyle kalp gibi, yamuk kalp gibi olan taşımızı alıyoruz. Herhangi bir şey sürmüyoruz. Çenemizi şöyle, çenem daha rahat görünsün diye şu şekilde kasacağım. Aşağı doğru, gördünüz mü? Bakın şöyle bir kasma, küçük bir kasma. Tabii bu benim sürekli masaj yaparak daha ovalleştirdiğim için çok böyle belirgin olmayan bir hareket oldu ama siz ilk yaptığınızda, yani ben ilk yaptığımda böyle baya baya dümdüz duran bir çeneyi çok oval bir hale getiriyor şu kasma hareketi, aşağı doğru çenenizi kasma hareketi. Çenemizi bu şekilde kasacağız. Kastıktan sonra ise masaj aletinin şu içeriye doğru oval kısmıyla çenemizin hemen dudağımızın altından başlayacağım ve şurada böyle top gibi olan biriken, böyle sıkarsınız ya, çenenizin yağıdır o, iç yağıdır. Onu çenemin uç tarafına doğru yayacağım. Tuttum, aşağı doğru yavaşça indiriyorum. Tuttum, indiriyorum. Tuttum, indiriyorum. Bu işlemi yapmak istediğiniz kadar yapabilirsiniz. Çok fazla abartmanıza gerek yok. Böyle bir 50 kere yapsanız yeterli. Şuradan tutuyorum. Şöyle. Bakın 3 hareket. 1, 2, 3.
1, 2, 3. Ya da böyle gidin. 1, 2, 3. Hiç fark etmez. Eğer gıdığınız çok varsa, gıdığınız varsa bunu bu şekilde tutun. Alt kısmı çenenizin altına gelsin. Bakın çene kemiğine dayadım. Ama yanağınız, gıdığınız yoksa ve yanağınızı şu şekilde şuraya içeri girdirmek istiyorsanız da bunu şu şekilde tutun. Tam tersi. Uzun tarafını üste getirdim. Şuradan başlıyorum. Uca doğru getiriyorum. Başlıyorum. Uca doğru getiriyorum. Bakın şöyle geriye çekmiyorum. Tuttum. Getirdim. Bıraktım. Çektim. Getirdim. Bıraktım. Çektim. Getirdim. Bıraktım. Çektim. Bunu çenemi kasarak yapacağım şimdi. Bakın gördünüz mü? Bu hareket. Ve yüzünüzde bolca yağ varsa, benim yüzümde çok yağ olmadığı için bunu yapmam çok yararlı olmuyor. Fakat çene ucumdaki o çenemin olan sivri yağını çok rahat bir şekilde yaydım. Yani normal konuşmamdan da görüyorsunuz, şöyle altına tutayım da boynumla bir olmasın. Çenemi rahatlıkla görün. Sıra geldi kaşlar içinse arkadaşlar bakın. Kaşlarımı da nasıl yukarı çekeceğim? Aynı şekilde bunu aldım, buraya koydum, yukarıya. Bu sefer ne oldu? Bakın elim yardımcı oldu. Bunu bırakıp böyle yapmıyorum. Böyle yaparsam yukarıda bir çizgi oluşur. Elimi derime iyice böyle yukarıya kırışmayacak seviyeye getiriyorum. Daha sonra gözlük koyduğum yere iki kaşımın ortasının aşağısına koyuyorum. Yukarıya doğru sertçe çekiyorum. Elimin altına kadar koyuyorum. Yukarıya doğru sertçe çekiyorum. Koyuyorum. Yukarıya doğru sertçe çekiyorum. Ve kaş düşüklüğünüzü de bu şekildeki masajla giderebilirsiniz. Ayrıca tüm kaş için de gösteriyorum. Yine aynı şekilde elime bakın. Alnımı kırışmaması için elimle destekledim. Şuradan başladım. Kaşa buraya doğru gittim. Buradan başladım kaşa buraya doğru gittim. Şu alttan yukarıya doğru. Alttan yukarıya doğru şöyle yan taraflarını. Şöyle kaş kenarınız içinde şöyle. Bakın görüyor musunuz? Çok basit bir işlem. Sıra gelelim roller'a. Benim gerçekten ikisini de çok sevdim. İkisini de ayrı ayrı kullanıyorum. Ders dinlerken bunu kullanıyorum. Ders dinliyorsunuz. 3 saat boyunca ben ders dinliyorum. Hiçbir şey yapmıyorum yani. Oturuyorum sadece dinliyorum. O sırada göz altındaki çizgiyi şu şekilde. Bakın yaptığım hiçbir şey yok. Zaten buz gibi bunlar. Dolapta falan sakın bekletmeye kalkmayın. Şu sıralar dışarıda da kalabilir oda sıcaklığında. Buz gibi oluyorlar doğal taş oldukları için. Olay bu. Gördünüz mü? Hiçbir şey yok. Bakın bir video izliyorum, bir televizyon izliyorum, dizi izliyorum. Ya 2 saat boyunca dizi izliyorum. Bir saatini buraya ayırın. Diğer saatini de tutun. Buraya ayırın. Ne göz çizginiz kalır, ne göz torbalarınız kalır. Bu. Olay bu. Yanaklarım içinse büyük olanını şöyle Şu kadar. Elmacık kemiğime doğru çıkarmıyorum. Şu kadar. Alnınızda bir çizginiz varsa alını bu şekilde değil de şu şekilde. Bakın mı? Bu şekilde istediğiniz gibi ne sürebilirsiniz? Krem sürebilirsiniz. Ondan sonra aloe vera sürebilirsiniz. Daha sonra nemlendirici sürebilirsiniz. Böyle masaj yapmanız tamamıyla yeterli olacaktır. Bakın burun kısmında büyük olanı tuttum mu? Aynı bak göz altına yaptığım gibi. Büyük olanı tuttum burun kenarına. Şu şekilde. Hamur yoğurur gibi, açar gibi. Burun kenarından elmacık kemiklerine oluyor. Elmacık kemiklerimi komple geçmiyorum bakın. Bu şekilde. Bu kadar. Aynı işlemi burada da uyguluyorum. Sıra geldi kaz ayaklarına. Kaz ayaklarınız varsa küçük olanıyla elimize destek yaparak bakın kaşımı şu şekilde kaldırıyorum. Kaz ayakları denilen kısım şu. Güldüğünüzde şuralarınız kırışıyorsa. Ki ben o kırışmanın olmasını biraz estetik buluyorum ama çizgilerin olmaması için bu hareket. Gördünüz mü? Yani eğer yüzünüzü komple çekerseniz buradaki kaz ayaklarınız çıkar. Onun için buraya ayrı özel olarak çalışıyoruz ve elmacık kemiklerini çok fazla alttan yukarıya destekliyoruz. Üstünden geçmiyoruz. Aynı şekilde burada da bakın kaz ayaklarına böyle masaj yapıyorsunuz. Ve hepsi bu kadar. Yani herhangi bir dolgu yaptırmanıza gerek yok. Herhangi bir işte botokstu, estetikti vesaire yaptırmanıza gerek yok. Birazcık emek vermeniz lazım ki bunu oturun ekstradan da yapın demiyorum. Bir şeyler izlerken bunu ya da oturduğunuzda ya da telefonla uğraşırken bir elinizde telefonla gezinirsiniz. Bir elinizde de yüzünüze masaj yaparsınız. Bu kadar. Öyleyse bana destek olmak için de bu kadar güzel ve emek bir videoya like bırakırsanız çok teşekkür ederim. Size tamamıyla ben ne yapıyorsam onu göstermek istedim. Böyle öğretilmiş bir şeyleri, ezbere konuşulmuş bir şeyleri göstermek istemedim. Ben yüz simamı bu şekilde değiştirdim. Hala da değiştirmeye devam ediyorum. Öyleyse kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki yararlı videoda daha görüşmek üzere. Hoşçakalın diliyorum.